Selamlar herkese, ben Umut. Hearthstone Bot Battle Party diye hoş geldiniz arkadaşlar. Bu seferki rakibimiz Rogue olacak. Birazcık Rogue'la boğuşalım. Yani normalde hatırladığım kadarıyla eskiden oynadığım zamanlarda Rogue bayağı bir güçlüydü. Bakalım şu anki hali nasıl?
Jaina versus Valeera.
Vali.
Watch your back.
Güzel bir kart seçimiyle geldim.
You asked for it.
Güzel. Bir de önce ben başlıyorum. Neydi bu? Silah veriyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ya da ona benzer bir şey. Aynen. Hasar veren bir dagger. Klasik bir assassin yöntemi. Bu neymiş? Oo. Sen ne yaptın ya? Al sana.
Job's done.
<laughs> Çok büyük bir saldırı yapmış gibi de. Evet arkadaş silahını ele geçirdi. Wicked Knife. İki defa kullanılabilir.
Handle it!
Bir tane DPS koymam lazım.
Job's done.
Öteki tur belki işe yarar bir şey gelebilir.
I hope you like my invention.
Oo, silah iki atak daha verdi. Biraz mantık kâr olmadı gibi sanki, yani kendi kendine canını düşürttü vesaire. Şöyle yapsak. Zaten her türlü ona vuracak yani bu. Bir de iki tane de kart çekeyim ben üstüne. Oo, çok güzel oldu bu.
Job's done.
Öteki tura gayet güzel bir başlangıç yapacağım ben. Gene turu bitirmeyi unuttum.
Just me and Mr.
Şurada Grifon azıcık dürteyim.
Bite!
Aa, yine bir şeyler canlandıran tipler ya.
They'll never know what hit.
Hop küt. 3 hasar buna.
Job's done.
Turu bitirelim. Şu adamın silah çıkarmasına sinir oluyorum ya.
I hope you like my invention.
Bir de kart çekip duruyor sürekli zaten. Oo, bir de mana kristali kullandı. Bu neymiş? Benim elime geriye mi gönderdi onu? Benim için daha iyi yani. <laughs> O kartı ne zaman oyuna sürsem hiç hasar yiyeceksin zaten. <laughs> Botun bunu hesaplamadığına adım gibi eminim ya.
They'll never know what hit.
Bir de Murloc sürelim oyuna.
They'll never know what hit.
Oo, onda da varmış aynı karttan.
Şimdik 4-3 şeklinde bir saldırım yapsam. Sen taunt kartına ihtiyacım var.
Dingo! <laughs>
Şunlar bir aradan çekilsin fazlalıklar. Onları da bir silip süpüreyim şuradan.
This one's mine.
Şu taunt kartı bazı durumlarda hayat kurtarabiliyor. Ama şu an taunt kartım yok oldu tabi. Rogue'un en favori kartlarından bir tanesi Assassinate.
One shot, one kill.
Çok can yakıcı saldırılarda bulunuyor yalnız bu. Şöyle yapacağım.
They'll never know what hit.
Bir tane split. Tamam. Madem onu yok ettik. En büyük hasar onda zaten.
This one's mine.
Bunun herhangi bir özelliği var mıydı?
This one's mine.
Ben saldırmayı tercih ediyorum. Bir de garip bir Assassinate kullanmazsa üzerinde.
I've got a huge gun.
Oh, bir de Beast. Hadi bir tane ateş kartı. Yapma ya. Şununla biraz hasar düşüreyim. Bir tane kart çekin, belki 3 enerjilik bir kart verir.
I hope you like my invention.
Yapma, öteki tur için anca işime yarar bu.
This one's mine.
Yani öteki turda 6 hasar vereceğim için o kartı yok etmeyi tercih ettim ki şöyle bir absürt bir durumla karşılaşmayayım diye.
They'll never know what hit 'em.
Doğru bir karar vermişim ilk defa da olsa. Hani bana en fazla 3 vurabilecek zaten. Ama öteki turda ben onu yeneceğim. Kolay bir oyun oldu. Şöyle temizinden bir DPS. Bu kadar. Rogue'un işi de bitti arkadaşlar. Evet, Jaina'yı 10 level yaptım. İlk 10 level olan karakterim Jaina bu arada.
You've earned all the basic cards for this class.
Bu neymiş? Flame Strike.
Now, you'll need card packs to improve your deck.
Bunu da açtık. Bir paket daha elde ettik arkadaşlar. O da görevden gelen paket zaten. Bakalım bakalım. Bu videomdan bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim beni. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.